Dormirse en la cama, darse prisa en tu alma. Ratoncito en el club, no eloica, glu glu glu. Kung Pao O'Malley. Ratoncito le gusta danza cuando estudió en la escuela. Pajarita se de botín cuando visita su abuela. Si necesita una amiga, debe hablar con ratoncito. Si quiere ser mi amante, debe ser alta y delgadita. Lunes, martes, ratones, pez. Miércoles, jueves. Todos, todos. Lunes, martes, ratones, pez. Miércoles, jueves.
İçimdeki Öküz'e hoş geldiniz. Bu haftaki konumuz moda. Cenk Bey'e şimdiden iyi şanslar diliyoruz.
Aşklarım, canlarım, bir tanelerim, hoş geldiniz. Doya Doya Moda programını ben sunacağım size. Evet, bugünkü konumuz moda. Değişik değişik fotoğraflardan, değişik değişik defilelerden bir sürü bir sürü bir sürü görüntüler yakalamış arkadaşlarımız. Onlara bakıp kıyafetlerini yorumlayacağım sizin için. Umarım ufkunuzda bir şeyleri açmış olurum. Evet, ilk fotoğrafımız gelsin. Anladığım kadarıyla bu kadın evi terk edecek, bütün gardıropta ne varsa üstüne giyip podyuma çıkmış. Üstüne giymiş, haspam gelmiş. Anlam veremedim. Evet, diğer fotoğrafımız gelsin. Evet, bakıyoruz. Ay anam bu ne? Aa, aa karı çeyizindeki bütün her şeyi üzerine giymiş kız. Ay ay bak bak bak. Ay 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 çok güldüm ya. Kırışıklıklarım artacak. Diğer fotoğrafımız gelsin. Ah, ay bu ne kız? Uykudan uyanmış gelmiş. Uyuyan yelloz. Kıyafetin ismi kesinlikle bu. Uyuyan yelloz. Yataktan uyanmış gelmiş. Ay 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 çok güldüm. Bu ne ya böyle? Geçelim. Aa, ay aa bu ne böyle? Gece vakti köpek parçalamış herifi.
Ay hoştu lan amına koduğumunun.
Aa kimse de dememiş ki oğlum ne oldu sana? Giydirmişler kıyafeti, köpeği parçalatıp koymuşlar. Aa çıkaranlar hiç mi uyarmamış, dememiş mi ya sana ne oldu falan diye. Ay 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 inanmıyorum, bu ne ya? <laughs>
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Diğer fotoğrafımız. Aa, ay bu ne böyle kız? Ay fırfırlıya bak hele. Şu araba yıkayan makineler var ya. Hani oradaki fırfırlar gibi olmuş. Aa, bir de toz temizleme şeyi vardı. Aynı onun gibi. Sahnenin tozunu almaya gelmiş. Haspam. <laughs> Ay salak ya. Bu ne böyle ya? Sahnenin tozunu almak böyle bir şey değil yani. Yanlış anlamış.
Artist mi? Ne artisti? Artist ne arar lan pazarda? Ben öyle bir şey görmedim. Ben elli beş yaşındayım.
Diğer fotoğrafımız. Aa, adam pantolonu çekmeden podyuma çıkmış. Yavrucuğum kimse mi uyarmıyor bunu? Podyuma çıkıyorsun ya. Götün başın ortada kalmış. Aa. Ya öyleleri için birileri tutuluyor biliyor musunuz? Böyle düştü adam kaldırmıyor. Hiç istifini bozmuyor. Birisi onun yerine hop kaldırıyor.
You see the <laughs> no, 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 no. <laughs>
Öyle birisini bulmak lazımdı. <laughs> Geçiyoruz. Aa, Sakine teyze. Ay kız bu bizim Sakine teyze. Ay yeminle. Aa, ünlü mü oldu kız bu? Aa, yan komşumuz Sakine teyze var. Aynı. Ay yemin ediyorum bu kıyafet şimdi kaç paradır ya? Bakın bu fotoğrafta bütün teyzelerim aynı. Kıyafetler aynı, daha ucuza. Geçelim. Aa, bu ne ya? Çocuk pantolonunu unutmuş. Ay dostlar pantolonunu unutmuş. Ay ay donuyla dışarı çıkmış. Rezil oldu, kepaze oldu. Ay bu ne? Pantolon yok. Götü başı açıkta. Birisi mıncıracak farkında değil salak.
Kim götümü elledi benim? Hangi şerefsiz elledi?
Yemin ediyorum gına geldi. Buradaki kıyafetleri kim giyecek? Ay bizim toplumda düşündüm. Düşün Taksim'de geziyorsunuz böyle giyinenler var. Yemin ediyorum karnaval zannederler. Ay kostüm partisi var zannederler ya. Bazıları da zannetmezler, vallahi yerler. Dikkatli olun. Zaman kötü, golla mabatı. İngilizce bir atasözüdür. Kıyafet sadece dışındaki şeydir. İçindeki asil durduğu sürece üstündeki ambalajın önemi yoktur. Diyorum yersiniz ama bizim toplumda öyle mi? Moda kanallarında ne yapacaklarını şaşırdılar. Ay anam, ay her şeyi ne yapacaklarını öyle bir şaşırdılar ki ay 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 ay. Kızlar çıkıyor salak salak kıyafetler, salak salak hareketler, ay ünlü oluyorlar. Herkesi bunu böyle zannedip öyle davranmaya çalışıyor. Hele bir tane kız vardı. Adı neydi hatırlamıyorum. Çok da önemli değil. Hatırlamam da gerek yok. Hatırlamasam da olur. O kızın hareketleri. Ay aklıma geldi bak.
Ay anam o neydi öyle? Ağlamanın sahtesini yapıyor, onun da daha sahtesini yapmaya çalışıyor. <laughs> İnme indi, yelloza inme indi, haspam. <laughs> Ona kıyafet giydireceğinize bir beyin nakli yaptırsaydınız ya. Moda, moda ve moda. Kadınların kendilerini rezil ettiği şeylere moda denmesi kadar aptalca bir şey olabilir mi? Biz kadınlarımızı güçlü göstermeye çalışırken moda kavramı içerisinde kadınlarımızı salak, kıyafet için birbirine giren, birbirini çekemeyen, kendi özgüveni olmayan kişiler olarak gösteren moda programları, kadınların zayıf, ezik ve birileri tarafından korunması gereken kişiler olduğunu gösteren diziler ve ona göre kendini aptal yerine koyan kadınlar oluşturmaya çalışılan bir projeyi. İşte bunlardan bahsediyorum. Moda trend diye kadınlarımızı ve çocuklarımızı aciz, salak, kötü bir şekilde göstermeye çalışan bir sistemin nasıl bize güzel yanı olabilir? Kıyafet dediğin içindeki asil insanın üzerindeki herhangi bir bez parçası. Bu bez parçasını taşıyan kişi önemlidir ama biz içindekini değil dışındaki o janjanlı kıyafetlere tapıyoruz. Ve kadınlarımız, o güçlü kadınlarımız, o her şeyi başaran kadınlarımız, cephelerde erkekler için cephane taşıyan, onlara bakan kadınlarımızı ne hale getirdiğimiz günümüzdeki kadın profillerinden görebiliyoruz. Ve anlatmaya çalıştığım, dertlendiğim konu şu: neden zeki, özverili, başarılı kadınlarımızı göstermek yerine salak gibi davranan bir kitle yaratıp onlardan reyting kazanıp göz önüne sunarak kadınlar böyledir diyerek bir kıyafet için birbirini paralayan insanlarmış gibi göstermek büyük bir suç. Sizin moda dediğiniz kavramlar karşıdaki insanın güzel görmesiyle ilgili değil. Sen içinde güzel hissetmenle ilgili. Ama değer yargılarından, düşüncelerinden, fikirlerinden ödün vermeden, etini oranı buranı gösterip beğeni kazanmak yerine bilgini, zekanı ve özverini ve başarını gösteren işler yapsan daha mutlu olacağını biliyorum. Cenk ayağınızdan tavsiye.
Neyse canlarım, dostlarım, ben size şunu anlatmaya çalıştım. İçindeki ruhundaki mutluluktan bahsediyorum. Dışına giydiğinin önemi yok. O yüzden anlattıklarımı umarım gerçekten anlamışsınızdır. O yüzden hepinize çok teşekkür ediyorum. Diğer programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Cenk Bey'in yapmış olduğu bu güzel programa on üzerinden yedi veriyoruz. Videolarımızı beğendiyseniz abone olmayı, beğenmeyi ihmal etmeyelim. İçimdeki öküz bitmiştir.